Şöyle yapayım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba babamız.
Merhabalar.
Bugün demiş. Var.
Demir de merhaba dedi. Babamız Demir'e denge bisikleti almış.
İki tekerlek. İki tekerlekli pedalı yok.
Evet, denge bisikleti aldığı için de pedalı olmuyor Berencim. Kaskını da almış. Demir bakalım kaskına. Demir bak bakalım bana. <laughs> Çok yakışmış ya anneciğim. İlk önce tabii ki kurulumunu sağlayacağız. Bakalım kolay mı kuruluyor, zor mu olacak? Babamız kurulumunu sağlasın, ondan sonra Demir sürecek. Demir'in de artık bir bisikleti oldu bu sayede tabii ki.
Bir saniye.
Acaba kolay mı kuruluyor?
Kolaydır ya.
Berencim sen bisikletini seviyor musun?
Evet. Bir videoda da bizim bisiklet çekimimiz var.
Evet, bir videoda zaten senin bisikletinle beraber seni çekmiştik. Şimdi de Demir'in bisikletini çekiyoruz.
Evet, içinden
Yaş arasında e, çocuklar kullanabiliyormuş zaten. Bisikletin ağırlığı da tabii ki Berencim.
Yani ben hariç. Ben hariç. Ben beş yaşındayım.
Sen beş buçuk yaşındasın anneciğim.
bunu sen bir bu parçayı buradan takıyoruz.
Evet.
Ama önce...
Bayağı da güzel mi? Siyah beyaz Beşiktaşlı. Demir sen de koltuğu koy oğlum.
Demir şey ver oğlum. Bunu ver, takalım onu.
Demir elindeki ne?
Otura.
Koltuk. Oturma yeri.
Bu ah, bu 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 ah.
Dur oğlum, bunu takayım.
Dur dur. Dur tutalım.
Demir bırak oğlum.
Dur.
Evet, hala kuruyoruz. Kurulumu kolay sanırım.
Yani çok zor değil.
Bu da ama
Evet, çok zor değil. Sadece iki vidalık bir yerde bir eklenme yeri var. O kadar. Demir, jokeylere benzemişsin oğlum. Bakayım sana. <laughs> İndir indir.
Ver.
Bunu indir biraz.
Ver oğlum.
Bak şöyle çenenin altından tuttur.
Demir tak oğlum. Sen tak gel. Demir tak oğlum. Tak. Evet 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 oğlum.
<laughs> Demir kendi bisikletini yerleştiriyor.
Evet. Evet tak oğlum. Sen tak evet. Aferin sana. Kocaman adam olmuşsun sen ya. Dur dur. Dur bir saniye. Şöyle bakayım. Biraz gevşetelim.
Tamam. Tamam.
Demir, bisikletin mi gelmiş?
Bir otur bakalım oğlum. Gel otur bakalım. Ay ayakların
Anne çok mutluyum. Demir'in de artık bir bisikleti var.
Demir'in de artık bir bisikleti var değil mi?
yere değiyor mu? Otur bakalım. Değiyor mu ayakların yere? İlerle bakalım biraz.
Öyle onun pedalı yok. Sen böyle normal yürüyeceksin.
Evet, düz yürüyeceksin. Yürü bakalım. Evet. Evet, yürüyeceksin.
Biraz daha indirmemiz gerekiyor ama koltuğunu tam ayağına sürmesi için.
Tamam gel.
Oley! Kaskını da hiç çıkarmıyorsun Demir. Çok sevdi kaskını. Çenesinin altına tam oturtturmadık ama kaskın ipini.
Altında. Aa, tamam. Babamız ne tamir ediyor?
Evet, babamız tamir ettikten sonra deneme sürüşü yapacağız. BEREN, sen bisikletinden memnun musun?
Evet.
Baban almıştı onu da.
Evet.
Güzel sürüyorsun değil mi artık?
Evet. Aa, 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 daha çok düşmeleri başladı.
Artık daha güzel sürmeye başladın değil mi?
Bir de daha az düşmelere.
Daha az düşüyorsun artık.
Yan, yanlış dedim, daha çok.
Tamam durun, yapayım ben.
Evet, artık her şeyini öğrendim bisikletin. Bak Demir sabırsızlanıyor yalnız. Demir sabırsızlanıyorsun bakıyorum da.
Evet. Sabır.
Heyecanlandı Demir. Binmek istiyor.
Heyecan, heyecan. Kaskıyı çıkartacak mı? Boynum acıttı. Çıkartacak mı?
Demir, boğazını acıtacak BEREN, alttan çıkar kızım.
Dur dur dur. Çıkartacak mı? Dur.
Evet, o şekilde.
Dur dur. Takıyorum tamam.
Tamam, altını takmadan öyle tuttur anneciğim.
Dur. Takacağım tamam. Çıkartacağım. Aa, aa, takacağım ben.
Eline alacakmış anneciğim.
Evet, Demir'in bisikletini montajlamayı tamamladık.
Bakalım.
Gördüğünüz gibi.
Montajlama tamamdır arkadaşlar.
İlk önce ben bir deneyeyim.
Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor.
Aa,
Demir inşallah sürebilir diye umut ediyoruz. Demirciğim sür bakalım annem.
Tabii kaskını takıyor.
Sür anneciğim. Gel bir de dışarıda deneyelim mi?
Gel ben çıkartayım.
Çimenlerde belki süremezsin. Demir! Sürüyor musun? Gel bakalım bana doğru. Gel. <laughs> Alışacaksın, gel.
Oğlum ellerini bak oraya koymayacaksın. Ellerini buradan tutacaksın. Evet, devam.
Gel bakalım. Berencim sen bırak anneciğim, o kendisi sürer.
Gel bakalım. Gel.
Bu mu? Ay bu.
Evet, çok güzel sürüyorsun. Gel bakalım bana doğru Demir. Aferin sana.
Freni de var.
Aa, fren de varmış. Evet, orası fren.
Evet burada.
Zil de taktıralım sana. Olur mu? Bak freni de bu.
Bu.
Evet, o. <laughs>
Bak. Frene basıyorsun. Bak gitmiyor bak.
Evet, gel bakalım bana doğru Demir.
Tamam basma basma frene basma oğlum.
Bu.
He, devam evet.
Evet, gel bakalım aşkım. Gel, gel, gel.